E, buğday ve e, tritikaleden e, oluşan bir karışım. Onun ötesinde çok az da yulaf samanı veriyoruz. Yulaf ektiğimiz yerlerden. E, ve e, pancar küspesi gene çok az miktarda, yani hayvan başına iki yüz üç yüz gram e, rasyonu sulandırsın diye. Kesif yeme gelince kesif yeminde bir protein e, kaynağı olan ham maddeleri var. Bunlar başta soya, pamuk küspesi ve ayçiçek küspesi. İkincisi de enerji kaynağı olan e, ürünler var, e, tarımsal bitkiler var. Bunlar da başta mısır, onun ötesinde arpa ve yulaf. Bunlardan meydana gelen, tabii ki bunu üniversitedeki arkadaşlarımız, hocalarımızın yaptığı rasyonlar. Bunu biz de e, çek ediyoruz birkaç yerde. Ondan sonra hayvanımıza veriyoruz. Yani hayvanın e, şu anda üç kilonun üzerinde kuru maddeden e, mamul dört kilo içerisindeki sıvıyla birlikte bir gıda yem tüketimi var.
Özellikle ki,
Bu, bu sağlan hayvanlarla ilgili şeye geçersek, yani kurudaki veya doğumdaki hayvanlar, onların rasyonlarıyla ilgili çok değişik dönemler var. Başta hayvanın gebe kalacağı flashing dönemi, o bizim zaten sağımda geçiyor. Onun ötesinde kuruda kaldığı iki aylık bir dönem. Ondan sonra doğum öncesi bir aylık süreç. Bunlar da hep ilave takviye yemlerle aşağı yukarı iki kilo civarında kaba yem, bir kilo civarında da kesif yemle besliyoruz o taraftaki hayvanları da. Yani bu işletmede sağ taraftaki hayvanların beş yüze yakın hayvan şu anda doğurmuş. Sağımının beşinci altıncı ayında olan hayvanlar, sol taraftakiler de işletmede gebe bırakılmış hayvanlar.
kesif yem, kesif yem deyince abi benim de aklıma, piyasanın aklına otomatik olarak fabrikada hazır yemler geliyor. Siz bu kesif yemi kendiniz mi hazırlıyorsunuz yoksa hazır mı alıyorsunuz?
Şimdi e, tabii bu tercih meselesi ama ben yılların tecrübesiyle yemi kendim yapmak istiyorum. Niye? İçerisine koyduğum bütün e, materyallerin hepsinin analizini yaptırırım önce. E, stokla alırız. Aldığımız ham, ham maddelerin verdiği protein ve enerji miktarlarına göre rasyon yapılır. Burada bizim e, T M R diyorlar. Bu yem, e, pardon, ka, evet. Kesif yemimizin e, on sekiz nokta altı proteini var. on sekiz proteinin altında yem vermemeye çalışıyoruz. iki bin beş yüz iki bin altı yüzde enerjisi var. O şekilde bir rasyon. Onun ötesinde buranın haricinde sağımda hayvanların önüne sağıma daha kolay girmeleri, orada daha rahat durmalarıyla ilgili bir yüz yirmi beş yüz otuz gram civarında sabah akşam iki sağım yapıyoruz. O sağım sürecinde kesif yem, fabrika yemi veriyoruz. Bazen mısır veriyoruz. Hani orada enerji ihtiyacı olduğu zaman. Ama şu anda fabrika yemiyle orada hayvanların sağıma girmesini sağlamaya çalışıyoruz.
Hangisi daha karlı sizce? Çünkü bu soruyu ben de merak ediyorum. Şimdi e, bazıları diyor, bizim bazı abilerimiz var. İşte fabrikaya çalışmayın kardeşim, kendi işinizi kendin görün diyor. Kar dengesini kur, kur, kursak veya kar derken masraf anlamında hangisi daha doğru olur?
Yani doğruluğunu nereden teyin etmem lazım? Ben bu işi araştırarak bu işe girdim. Ee, özellikle İspanya, Fransa, İsviçre, Bulgaristan, Yunanistan, hatta İsrail'e, Filistin'e bile gittim bu konuyu araştırmayla ilgili. Gittiğim her yerde bütün işletmeler, yani bin başın üzerinde hayvan sayısı olan işletmeler kendi yemini kendi yapıyor. Yani fabrika yemi kullanmıyor. Onun için onlardan gördüğümüz demek ki Avrupalı bunu yıllarda yapıyor. Adam altmış yıl asafı İspanya'da geliştirmiş. İsrail'de bu iş doğmuş. O adamlar böyle yaptığına göre bizim de böyle yapmamız gerekir diye düşündük. Benim daha önce yaptığım o büyükbaş deneyiminde de kesif yemi kendim yapardım. Yani öyle bir alışkanlık. Yani tabii ki bir en azından karlılığı bir kenara bırakın. E, kullandığın yemin içerisindeki ham maddenin ne olduğunu biliyorsun bu şekilde yaptığında. Diğer türlü şimdi e, yem değişikliğinin çok fazla olmaması lazım. Özellikle hayvancılıkta ve küçük başta, bu tavukta daha hassas, sen biliyorsundur. Yani yem değişikliği derken yemin markasının bilmem neyin değişikliği değil. Aynı fabrikadan gelen yemin ham maddesinin bile değişmemesi lazım.
İçerik.
İçeriğin e, değişmemesi lazım. Şimdi ben e, tenzih ediyorum e, çoğu arkadaşa ama e, öyle yapanlar vardır muhakkak. En ucuz, en uygun ne bulduysa işte protein yönüyle onu kor bir seferinde. Öbüründe birinde ayçiçek küspesi kullanır, birinde pamuk küspesi kullanır. O değişiklikler bile hayvanların e, gelişimiyle, süt verimiyle veya döl verimiyle alakalı sıkıntılar ortaya koyabilir. Onun için gözümüz göre göre kendi e, kaba yemimizi alarak, kesif, e, ham maddemizi alarak kesif yemimizi yapmaya çalışıyoruz. Yani benim de tabii ki böyle işletmelerde bunun yapılmasını öneririm ama köylü veya küçük yapan insanlar bunu belki yapamayabilir, yapamayabilir.
Yani tabii. Yapamazlar.
Bir yem karma ünitesi olması lazım.
As Asaf'ın e, hastalıklara dayanma veya hastalanmama e, şeyi nasıl durumu?
Ee, Şimdi bütün hayvancılıkla alakalı, özellikle küçük başla alakalı, başta hastalanmamayla ilgili sürünün geneliyle ilgili koruyucu hekimlik önemli. Yani koruyucu hekimlik derken de burada şeyinden tutun da temizliğinden, hijyeninden tutun da aşı takvimine kadar. Yani en önemli şey aşı takvimi. Eğer aşı takvimini ihtiyaca göre yaparsanız, Burası ari bir işletme. Brusella aşısı yap, yapılmıyor. Yani bruselladan ve tüberkülozdan ari bir işletme. Onun, onların aşılarını bile yapsak hayvanda kalıcı etki bırakabilir diye bunu Tarım Bakanlığı, tarım ilçeler yapmıyor, yaptırmıyor. Onun ötesinde bütün koruyucu hekimlikle ilgili aşılar yapılır. O aşılar yapıldıktan sonra zaten hayvanın hastalanması diye bir şey düşünülmemesi lazım.
Hayvanlar buradan dışarı ne zaman çıkıyor? Ya biraz hava almaya veya burada mera yok. Otlamıyor değil mi burada hayvan? Sadece burada kalıyor.
Şimdi bu işletme entansif bir işletme. Kapalı sistem, yani hayvanın dışarıya gezinti alanla bile çıkma imkanı, ihtimali yok. Sadece bulundukları mekandan sağıma giderler, sağımdan buraya gelirler. Onun için öyle bir ihtiyaç yok, meraya da çıkmazlar.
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 Peki dışarıda herhangi böyle işte iki üç dönüm bir arazi olmalı mıdır? Gezmeli midir yoksa böyle mi kalmalıdır sizce bu hayvanlar?
Yani bu şeylerle ilgili, özellikle yavrularla ilgili, ne bileyim erkek hayvanlarla ilgili besiden önce dışarıya çıkılacak mekanları olsa, gezecek mekanları olabilir ama süt hayvanının dışarıya çıkma şansı yok. Yani iki litre civarında süt veren bir hayvan. Belki kendi küçük bir meranızda, hani kapalı bir merada otlatabilirsiniz ama bizim Türkiye genelinde, özellikle bizim bölgemizde bu hayvan meraya çıkma şansına sahip değil. Meralarımız kaliteli mera değil. Onun için bizim bölgemizde uygun değil ama bir Ege bölgesinde, bir Marmara bölgesinde veya Doğu'da, Kars, oraları ben çok gezdim. Erzurum, o taraflarda, meralarda belki hayvan yetiştirilebilir. Onu
Bu hayvanların ikizlik oranı ne kadar?
İkizlik oranı literatürde bir nokta beş civarında anlatılır ama bizim bu hayvanlar e, ithal geldiğinde ilk doğumları, yani birinci doğumlarında bir nokta dört bir nokta beş civarlarındaydı. Şimdi ikinci doğumlar başladı. bir nokta yedi bir nokta sekiz civarında ikizlik var. Yani ikizlik oranı tabii bakım beslemeyle de alakalı. Şimdi e, üniversitedeki arkadaşlarımızın ifadesiyle söyledikleri şu, e, yüzde yirmi beş hayvanın ırkı veya gen, geni, genetiği yüzde yetmiş beşi bakım diyorlar.
Genetik.
Gerçekten bizim yerli ırklarımızı da
Yok. Şu, şu an ne yapıyorum?
altın temizliyor. Yerli ırklarımızı da yerli, yerli ırklarımızı da eğer iyi besleyebilirsek aynı şekilde yani bir nokta yedi sekiz değil de bir nokta beşe kadar çıkarabiliriz.
Koyun yapıyor, evet.
Anladım. Şimdi şöyle yapalım mı abi? Ee, genel bilgi aldıktan sonra ben esas şeyi merak ediyorum. Süt olduğu için bunlar, bunlar annesini emmiyordu diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla emmeyen kuzu ne oluyor? Mesela ilk doğumdan sonraki aşamaları görebilir miyiz?
Görebiliriz, görebiliriz tabii, görebiliriz.
Tamam, o zaman hem gidelim hem e, konuşalım e, bu çerçevede. Bunların doğumu kolay mı bu arada?
Doğumları kolay. Şimdi biz e, ilk doğumlarda özellikle e, genç hayvanların ilk doğumlarında e, biraz sıkıntı çektik ama veterinerimiz var burada. O doğumları atlattıktan sonra şimdi e, gece nöbetçi bile bırakmıyoruz. Sabah işte üç beş on neyse e, şeyine göre, grubuna göre doğumlar olur. İçeriye alırız ama ihtiyacı olan, yani zor doğum, özellikle ikizlik, üçüzlüklerde falan böyle doğumlar oluyor. Onlar da e, veteriner müdahalesi oluyor ama koyun öyle büyükbaş gibi e, şey değil.
Yani zor doğuran değil yani.
Yani doğumla ilgili sıkıntısı pek olmuyor.
Şimdi Türkiye'de e, özel ırklarda e, yerli de peşinde koşuluyor, ithal de söz konusu. Ama ben bu adaptasyon meselesini kafayı fena halde takmış bulunmaktayım. Yurt dışından gelen hayvanların e, hangi yaş aralığında gelmiş olması, yani kuzu iken mi gelmiş olması, bir laktasyon mu, iki laktasyon mu olması soru işareti. Artı onlar buraya geldi, hangi bölgeye uyum sağlayacaklar? Yeme, su, hava şartları söz konusu. Nasıl bir denge kurmamız lazım? Ne öneriyorsunuz?
Şimdi e, ithal hayvanlarla ilgili konuşacak olursak, e, Türkiye Cumhuriyeti Tarım Bakanlığı'nın e, bir e, protokolü var. Yani bir kuralı var. altı aydan küçük ve iki yaşından büyük hayvanı ithal etme şansınız yok. Yani e, altı aylık hayvan dışarıda da satanlarla ilgili de altı ayın altında hayvan e, getirme şansınız yok. Bizim tercihimiz boş hayvan, yani e, toklu halinde altı sekiz ay arasında hayvanın getirilmesi lazım. Burada koçlanması lazım. Adaptasyon süreci dediğimiz öyle getirdiniz bir iki ayda, üç ayda, beş ayda hayvan coğrafyaya, bölgeye alışacak diye bir şey yok. Hayvanın bir kere oradaki mikrop, bakteri, virüs florasıyla buradaki çok farklı. Orada kendilerine göre bir aşı protokolleri var. Bizim buraya geldiğimizde iki üç aylık bir süreçte bu genç hayvanın aşı protokolünün tamamlanması lazım. Ondan sonra e, koçlanması lazım. Bu belli bir süreç, altı yedi aylık bir süreç. Ondan sonra işte verim vermeye hayvanın başlaması lazım. Dışarıdan getirilen hayvanlarda, ben burada onu yaşadım. Bir elli hayvan özellikle istedim. Bu hayvanların doğumu nedir, nasıl doğuyor, nasıl oluyor diye. O doğumlarda ben çok e, sıkıntı çektim. Yani e, kuzu büyütme noktasında aynı bizim eski usul, annesinin altında kuzuya bakıyorduk. E, bayağı kuzu kayıplarımız oldu. yüzde yirmi yirmi beşler civarında kuzu kaybımız oldu. İnsan üzülüyor.
Ee, ama burada şimdi öyle bir sistem oturttuk ki Avrupa'da, İspanya'da e, Assaf'la ilgili ne yapılıyorsa onu burada uygulamaya çalışıyoruz.
Ne gördüysen
Özellikle e, şuradan başlayalım. Şu karşıdaki hayvanlarımız bizim hamileliği yakın on on beş gün içerisinde e, doğuracak hayvanlar.
hangileri? Şu
Şu arka arka bölmedeki hayvanlar. Şöyle gelirsek bu bölme içerisinde
burada iki, iki tane
şur, şuradaki hayvanlar, şu bölmedeki hayvanlar.
şu önümüzdeki değil yani. Bir, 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 heh.
Şu bölmedeki hayvanlar, bu bölge bu bölgedeki hayvanlar e, işte akşam sabah doğuracak, bir hafta on gün içinde doğuracak hayvanlar.
Bunlar
Doğan hayvanı oradan buraya alırız.
bir dakika, doğan.
Doğum yapmış, doğum yapmış hayvanı yavrusunu ilk kuzu bakım yerimize alırız. Doğuran hayvanı da buraya alırız. Şimdi şuradaki sekiz on tane hayvan dün bugün doğuran hayvanlar. Burada ağız sütü sağılır. Ağız sütü hayvana içeride biberonla verilir yavrusuna.
Bir dakika dur şimdi. Ee, Emrah'cığım, şu gördüğümüz yani bir, ikinci patattaki hayvanlar, doğurmak üzere olan hayvanlar, önümüzde olan şu boşluk
İkinci hayvanlar doğurmak üzere hayvanlar. Şu boşluktaki orada işte var bak.
az kaldı zaten.
sekiz on tane hayvan var. Oradaki hayvanlar arkadaşım.
Gel gö gösterelim madem, gel, tamam sorun yok, gel ee, Emrah'cığım. Zaten şu önümüzde çok fazla yok zaten, bir on tane falan var.
Evet.
Bir dakika.
Şu gördüğün hayvanlar biraz önce ağız sağımı yapıldı makineyle.
Evet, bu şu şu hayvanlar doğmuş, dün dün doğmuş.
Yani dün bugün doğa, doğuran hayvanlar. Üzerlerinde doğum şeyleri var zaten. E, ta, e, tarihleri var.
İşe, işaretleri var.
Gün olarak
Bunlardan siz ağız sütü alıyorsunuz. Öyle mi?
biraz önce ağız sütü sağıldı, içeriye biberonla verilmeye götürüldü.
Bir dakika şimdi. Akademik adam olsun diye söylüyorum. Şu anda bunlar şu gördüğümüz, şu andaki gördüğüm olan hayvanlar e, dünyada bugün doğurmuş hayvanlar ve bunların ağız sütü alınıyor.
Evet. Evet, üç gün içe, burada ağız sütü alınır, meme kontrolleri yapılır. Memelerinde e, yani ilk doğumlarda böyle kanlı falan sütler olur. Onlar e, bittikten sonra buradan bu taraftaki bölmeye alınır. Bu taraftaki bölmeye alınır hayvanlar. Yani ağızdan süte geçtiği zaman bu taraftaki sağıma gidecek hayvanların içerisine alınır.
Bir dakika. He. Bir dakika. Burası doğumdu. Doğumdan önceki halde.
Burası doğumdan önceki. Burası doğum yapıldığı üç gün.
Burası doğumun ilk üç, üç günü.
Üç günden sonra hayvanları buraya alırız.
Burası da normal.
Burada gruplar var işte yani bu hayvan diyelim beş ay önce doğurdu, öbürü dört ay önce doğurdu, öbürü yeni doğumlar. O şekilde gruplar var. Ayrı ayrı sağıma girerler hepsi. Yani buradan hayvanla yavrunun ilişkisi kesilmiş oluyor doğumdan hemen sonra.
O zaman sizde her bölümde hayvan doğurma aralığı kaç gündür?
As- Aslında burada üç grup var.
Bir hayvanın.
üç grup var ama o gruplarda tohumlanmayan veya koç almayan ayrı küçük gruplar da oluyor.
Ha.
Yani üç ana grup var. Yani biz burada sekiz ay hayvanın sağım dönemi, sekiz aylık bir laktasyon dönemi. Onun ötesinde yani on iki ay, üç yüz altmış beş gün bizim burada süt sütümüz var. Süt üretimimiz var.
Aslında sirkülasyon anlamında sizde yani burada süslü bir dönem yok yani.
Tabii tabii tabii. Yok yok. Sütsüz bir, ama süt azalır diyelim, bir tona çıkar, yedi yüz litreye düşer. O şekilde bir hareket olur.
Tamam.
Yani biz burada beş yüz civarında aşağı yukarı hayvan sağarız. dört yüz beş yüz civarında.
Her gün. Günde kaç sağım var?
Günde iki sağım, sabah akşam iki kere sağım yapılır. Evet.
Sağım yaparsınız. Şimdi hayvan burada doğurmuştu. Siz doğar doğmaz ne, ne yapın kuzuyu?
Kuzuyu aldık, kuzu bakım yerimize, yani e, yoğun bakım merkezi <laughs> diyoruz biz oraya, oraya alıyoruz.
Öyle, öyle mi? Tamam, o zaman hızlı hızlı gidelim. Gidelim.
Burada e, bugün ve dün doğan kuzularımız var. Yani üç gün kuzularımız burada kalır. Annesinden sağlan ağız biberonla hayvana verilir. üç gün e, günde dörder öğün veririz. iki yüz elli üç yüz gram civarında, yarım kiloya kadar hayvanın doğum ağırlığına göre şeyler var. E, aldığı o siyah bölme bugün doğanlar.
Şu siyah bölme ne? Ha, daha taze. En yakın orası.
Daha taze. Evet, evet.
Ha, en taze onlar.
Evet. Ondan sonra buraya işte e, yoğun olur.
Bir...
Şimdi doğumların e, aşağı yukarı yüzlük bir grup doğum yapıyor. dört yüz beş yüz hayvanın doğduğu dönemlerde burası kuzu dolar. Buradan alınan öbür tarafa, mama emdirilen o öbür tarafa, yani biberon alan öbür tarafa alınır. İkincisinde bu tarafa günde iki sefer, dört sefer aktarılır bu şekilde.
Oo.
Yani karışmaması.
Her birisine tek tek mi burada?
Tek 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 tabii. Şimdi bir tane kuzu annemiz var. Benim eşim yoğun dönemlerde işte bütün çalışan çocuklar burada dört sefer mama emdirir. Bundan sonra üç gün bit, üç gün kaldı.
Bir dakika, burada üç gün kaldı. Ağız sütü.
Ağız kolestrumu, ağız sütünü annesinden alacağı işte antikor, antijeni burada aldıktan sonra hayvanlarımızı ikinci bölmemize alıyoruz.
Şu ışıklar ne?
Bu ışıklar hayvanların ısınmasıyla alakalı.
Aa, ısı onlar arasında.
Tabii ısı verir, bayağı, bayağı sıcaklık verir.
Isı. Ha, ısı bu.
Evet.
Okey.